Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. <clears throat> Arkadaşlar bu videomuzda Bozo'nun yuvasını değiştireceğiz. Ee, deli kızı, dur oğlum o ayağına diken battı, kazıtma. Kazıtma dur. Dur bekle. Bekle oğlum. Koy şurama, koy dizime, koy dur. Dur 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 paşam, dur paşam, dur paşam. Dur bak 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 nereye batmış, bak bak bak. Bak bir <laughs> Aferin benim oğluma lan. Ee, arkadaşlar ee, tiken batmıştı, onu çıkarttım. Şimdi e, Bozo'nun e, yerini en sona alacağım. E, orada tek kalacak. Kurtboğan'la e, deli kızı aynı yere koyacağım. Zaten bundan sonra da e, deli kız da e, şeye gelecek, keçilere gelecek. E, keçilere geleceği zaman zaten Bozo'nun yerini değiştirmesek e, o, Bozo da çıkmış oluyor, sıkıntı oluyor. Ona uğraşıyoruz. İkinci bir sebep de şimdi deli kız kızana mızana geldiğinde en azından kurtboğana biraz daha alışsın. Onunla beraber dursun. Ee, daha iyi verim alabiliriz o şekilde arkadaşlar. Şimdi kurtboğanı gel bakalım oğlum buraya. Ee, arabaya koyacağım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz şimdi Bozo elimden kaçar maçar. Ee, tehlikeli şeyler bunlar. Ee, ondan sonra e, Bozo'nun yerini değiştireceğim. Sonra kurtboğanı çıkaracağım. Deli kızı çıkaracağım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey de var. Bundan e, bir bahsedeyim size. E, bazı arkadaşlarımız e, ya bilerek ya da bilmeyerek bilmiyorum ama e, şöyle yorumlar yazıyorlar işte. Atıyorum Bozo'yla e, haydutu çıkart. E, işte alfa belli olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Arkadaşlar Barış Çiçek abimizin e, en son videosuna gidin. Bakın Yavuz'a e, oğlu ne yaptı? Yani arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Ee, Bozo haydutu şu anlık yani ilerisini bilmiyorum. Zaten e, hani onların doğasına doğasına göre konuşuyorum da. E, o şöyle söyleyeyim. Şimdilik Bozo haydutu yani paramparça eder. Yani iyileştirme olasılığı bile tanıtmaz bize. Çünkü e, çok hırslı bir köpek bizim Bozo'yu biliyorsunuz. Güçlü hayvan. Şimdi haydut da daha toy arkadaşlar. Istırmayı dahi bilmiyor. Geçen e, şeyle e, kurtla bile dalaştığında gördünüz arkadaşlar. Orada eğer ki Bozo olsaydı o kurdu tuttuydu yani. Istırdıydı. Salladıydı. Öyle söyleyeyim. Çünkü e, haydut kesinlikle kesinlikle ama kesinlikle tutmak bir, diye bir şey yok. Yani tam olarak bilmiyor yani. O yüzden de e, sıkıntı. E, hatta bu bizim pitondan da bahseden arkadaşlarımız var. Ondan da bahsedeyim sizin için. Piton yaşlı arkadaşlar. Yavuz gibi e, Yavuz da yaşlı. Bakın Yavuz'un oğlu yani Yavuz'la dalaşan, Yavuz'u yaralayan e, Oğlu. Şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yani ben pitonu buraya getir. Piton ne oldu? Şöyle böyle ben size kaç sefer. Hani size derken arkadaşlar, e, arkadaşlarımız bazıları izlemiyor artık ya da es geçiyorlar veya izliyorlar anlamıyorlar. E, ya işte pitonu çiftliğe niye getirmiyorsun? Arkadaşlar pitonu buraya getirsem emin olun e, Bozo'da, Haydut'ta, e, Yaman'da, yani Pusat dahi, Kurtboğan'da hepsi bunu mahvederler. Yani pitonun en sağlıklı yeri evde kalması. Hatta işte niye bağ... Hayır, hayır. Doşmayın. Minikler. Ee, evde kalması, eve işte ba bağlamama, bağlamak şudur budur iyi bir şey değil arkadaşlar. Evde, eve geliyor. Evim benim bodrumu biliyorsunuz arkadaşlar, alt katta. Orada yatıyor, dinleniyor, bildiğiniz emekli insan gibi. Kurtboğan bu tarafa gel oğlum. Gel kumrutma şunları. Ee, geri çıkıyor, geziyor. Köyün her tarafında gezebilir arkadaşlar. Dışarıya da çıkabilir, gezebilir, dağa da çıkabilir. Yani ona engel olmak, e, zaten onu bir yere bağlamak, bunu daha önceden söyledim. E, ve veya ipe bağlamak, e, veya bir kafese koymak, yuvaya koymak, e, ona ve bu saatten sonra işkencedir. Çünkü yaşlı hayvan doğal bir şekilde iyice yaşaması lazım. Kendini idare etmesi lazım. O yüzden e, bundan da bahsedeyim arkadaşlar. Lütfen videolarda e, sardırmadan izlerseniz benim e, dediklerimi anlayacaksınız. E, sonradan işte e, izlemeyen arkadaşlarımız oluyor. E, böyle şeyler dönüyor ortada. E, şimdi şundan da bahsedeyim arkadaşlar. Hatta şöyle söyleyeyim işte e, Bozo'yla e, kurt, hmm, adını siz getirin. E, Haydut'u e, çıkart diyen arkadaş e, o yaralandıklarında onların yarasını bir iyileştirse, bir görse, yani o o o şeyi, çabayı bir görse yani e, bir daha yani kesinlikle ama kesinlikle yani insansa e, yapmaz, söylemez dahi, yazmaz dahi. E, çünkü bunlara dikkat etmek lazım arkadaşlar. Ha doğal bir şekilde kendi aralarında bir şey olur, şu olur, bu olur. E, alışmışlardır. Misal hangisi hangisine alıştıysa biliyorsunuz arkadaşlar. Misal kurtboğanın yanına kolay kolay bozoyu çıkartmıyor. Ya bu, bu biliyoruz yani. Ha şunu söyleyeyim. Bunlar sokakta olsa aralarında illa didişmeler olacak. Ee, da, davara gitse yine didişmeler olacak. Ama yani bunu da biraz sonuçta bir de biliyoruz yani arkadaşlar bunların birbirlerini e, hazmedemediklerini. O yüzden de biraz daha tedbirli oluyoruz. E, bunlardan da ben, bana da anlayışlı olursanız arkadaşlar sevinirim yani. E, şimdi bozomuzu yerine değiştirelim. Kurtboğanı yerine koyup.
Evet, şimdi bozoyu çıkaracağım arkadaşlar. Bakın hemen çıkarttığımda dışarıya yönelecek. Çünkü dışarıya çıktığını biliyor kurtboğanın. Ee, sıkıntı olacak ama inşallah sağlam tutacağız. Şu yuvaya koyacağız. Şöyle de biraz daha çevireyim kamerayı. Alıyorum orayı. Biraz daha. Tamam. Şu, şu anda kurtboğanın, heh. Aferin benim oğluma lan. Kurtboğanın işaretlediği yerlere gitti. Arkadaşlar hemen onları işaretledi. Vallahi <laughs> o kadar kolay girdi ki kendi kendine girdi. Of, elim, elimi de ağrıttı dürzü ya. Bir yanda çektiriyor. Beni mahvediyor ya. Tamam oğlum, sen artık buralarsın. Şimdi deli kızımızı çıkaralım. Şu anda deli kızı bıraktım arkadaşlar. Fırladı gitti hemen o tarafa. Arkadaşlar arabadan hemen kurtbağını da çıkarttım. Çünkü camlarını da örtmüştüm. Ee, bilerek örttüm. Şimdi bozo biliyorsunuz çıkıyor. Kırar murar bir şey yapar. Hani camın kırılması önemli değil de içine, içine girip de birbirlerine tumarlarsa o sıkıntı. E, kurtbağını bilerek bağladım buraya. Deli kız bu tarafa tekrardan gelsin diye. Gelir de daha iyi gelir arkadaşlar. Şimdi deli kız e, keçilere nasıl bir tepki verecek? Şu anlık biraz daha çıkartmayacağım arkadaşlar. Bir gelsin şöyle bir oralar koklasın etsin, bir baksın tepkisine bakalım, ondan sonra çıkaracağız. Evet arkadaşlar, deli kızımız geldi. Aferin benim kızıma. Nerelerdeydin kızım? Ha, birazdan seni de bir darayım kızım. Bozodan kurtulduk canavardan. <laughs> Arkadaşlar bakın şimdi birazdan size bir şey izlettireceğim. İnşallah tekrarını yapar da. Kurtbağanın aynaya verdiği tepkiyi çekeceğim arkadaşlar. Hep kamera kapalıyken yapıyorlar, kamerayı açınca yok dürzüler. Neyse önemli değil. Ee, neyse arkadaşlar, deli kız biraz daha ileride duruyor. Biz keçilerimizi bekletmeyelim, çıkaralım. Şöyle yaysınlar.
Çekil, boynuz yiyeceksin. Çekil oradan. Çekil. Evet şu anda deli kız gördü geliyor arkadaşlar. Koparsa bağıracağım. Koparsa bağıracağım. Aferin benim kızıma. Aferin sana. Koşma tamam mı? Aferin sana. Bunlar bizim keçilerimiz. Tamam mı kızım? Bağır, bağırmayacağım arkadaşlar. Bir tepkisine bakacağım. Aferin benim kızıma. Gel. Gel, gel, gel. Aferin benim kızıma. Aferin kızıma benim. Babasının kızı. Sen biliyorum ben senin çobanlık yaptığını biliyorum. Senin tecrübeni biliyorum kızım. Aferin sana. Aferin benim deli kızıma. Aferin benim kızıma. Hah. Hah, sevindi bak arkadaşlar. Keçilerimiz oldu dediler la. <laughs> Gel üstlerine gitme de yaysınlar kızım gel. Gel. Aferin sana. Aferin sana. Evet şimdi kurtbağını da çözelim arkadaşlar. İçimiz rahatladı. Maşallah kızıma benim. Maşallah maşallah maşallah. Aferin sana. Aferin aferin aferin. Babasının kızı babasının kızı. Gel gidelim. Aferin benim oğlum. Bak kurtbağan bundan sonra kız senin. Ha. E, tavlamayı bil. Ondan sonra bebişleriniz olsun. <laughs> Bak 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 bak. Deli kız şu anda çözmeye çalışıyor iyice. Biliyor biliyor da. Şşt. Deli kız. Aferin size aferin. Aferin benim kızıma. Babasının kızı. Ha? Şöyle ol kurtbağan. Bundan sonra bozo mozo yok. Korkma. Aslan kızım benim. Erkek kızım benim. Erkek kızım benim. Vallahi bildiğiniz keçilerin başına gidiyor arkadaşlar. Hiç bunu alıştırmaya bile gerek yok zaten. Hatta o bize öğretir yani. Bu daha önceden davardaydı. Bir de kazın oğlum. Aferin benim oğluma. Gücünü göster.